Herkese merhabalar. Haftanın ilk günü olan on altı Ekim Pazartesi on koşulu Bursa koşularını yorumlamak üzere karşınızdayım. Günün birinci koşusu iki yaşlı İngilizlere ait şartlı üç mücadelede kazandığı yarış sonrası iyi durumunu muntazam idmanlarıyla muhafaza eden, bu, bu yarış için yapmış olduğu altı yüz otuz altı nokta yedi yirmi dörtlük işindeki genel görüntüsünü çok beğendiğim üç numaralı Misano ilk şans vereceğim isim olacaktır. Rakip hanesinde cazip isim önermek istiyorum. Bu isimse start aldığı koşularda pek bir varlık gösteremese de bu yarışı yapmış olduğu hazırlıklarında jokey tarafından yaptığı idmanlarında oldukça değişim gösteren ve Dilba takısının kesinlikle yararlı olmasını beklediğim altı numara Alkış Bey ikinci sıradan önereceğim isim olacaktır. Bu iki safkandan sonra start almış olduğu koşuları tatminkar olan ve formlu jokey Mehmet Akmış idaresinde bu koşuya katılacak olan iki numaralı No Day üçüncü sıradan önereceğim isimdir. üç altı iki ekonomik kuponlar için yeterli olsa da at yazmak isteyen yarışseverler iki isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki kum pistte start almış olduğu beş koşusunda tatminkar sonuçlar elde eden bu yarışın Ankara'dan iyi durumda gelecek olan bir numaralı Haaland ile son kazandığı yarış sonrası iyi durumunu gene muntazam idmanlarıyla koruyan Mertcan Çelik idaresindeki Noble Woman demek istiyorum. üç altı iki ekonomik kuponlar için yeterli görünse de bir ve beş yazarak ilk ayağa geçebiliriz. Günün ikinci koşusu olan üç yaşlı Araplara ait Maiden mücadelesi son İstanbul'daki son yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bu yarışta oldukça farklı bir performans beklediğim beş numaralı Göktuğ Tay'dan etkili bir performans bekliyorum ve başta öneriyorum. Start almış olduğu çim koşularında tatminkar sonuçlar elde etmesine rağmen bir türlü özlediği birinciliğe kavuşamayan ancak bu kez şartların lehine olduğunu düşündüğüm üç numaralı Başaran Bey ilk ciddi rakibi olacaktır. Yaklaşık iki aylık arasına rağmen bu yarışın yapmış olduğu hazırlıklarında beğenimi kazanan Mertcan Çelik idaresindeki sekiz numaralı Sağlam Bas üçüncü sıradan önereceğim isim olup son koşularını kesinlikle ölçü almadım. Bu yarışın yapmış olduğu hazırlıklarında toparlanmaya başladığını sekiz yüz elli beş nokta altı yirmi altı nokta dokuzluk işinde belli eden altı numaralı Siboş'tan, İboş'tan etkili bir performans bekliyorum. Muhakkak kuponlarınızda bulunsun. beş üç sekiz altı ayrım yapılmadan ikinci ayak için önereceğim isimler olacaktır. Günün üçüncü koşusu olan üç yukarı İngilizlere ait handikap on beş bin dört yüz metre çim koşusunda ise rakiplerine oranla, e, bu mesafelerde etkili performanslar sergileyebilen, koşunun süratli gitmesi durumunda düzlükte yapacağı etkili sprint ile netice almasını beklediğim üç numaralı Kinesis ilk şans vereceğim isimdir.
Bu aralar iyi bir form yakalayan, son uzun mesafeli yarışı da oldukça tatminkar olan, bir önceki yarışını bu mesafede kazanırken iyi performans sergileyen sekiz numaralı Dilber ilk rakibi olacaktır. Üçüncü sırada önereceğim ise Adem Ceylan idaresindeki ve son koşularında etkili performanslar sergileyen bir numaralı King of Solid demek istiyorum. üç sekiz bir ekonomik kuponlar için önereceğim. üç isim olsa da çizgi arkasında sonuç koşusunda oldukça başarılı performanslar sergileyen, el değiştirdikten sonra bir çıkışa geçen altı numaralı Let Cross Lot kuponlarınıza bulunması gereken bir diğer isim olacaktır. Günün dördüncü koşusu olan dört yukarı Araplara ait şartlı beş iki bin dört yüz metre çim koşusunda birinci altılı ganyan nezdindeki Bankom bu koşu olacak. Bu isim de yakın arayla start alacak olmasına rağmen grubun en performanslı ismi ve mesafenin de lehine olduğunu düşündüğüm üç numaralı Yavuz Reis'in bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyor ve sizlere banko olarak öneriyorum. Günün beşinci koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın ilk ayağında kalabalık tuttum ben bu mücadeleyi. Yakın arayla start alacak olmasına rağmen kazandığı yarış sonrası iyi durumunu muhafaza eden altı numaralı Çığ Rüzgarı yine ilk şanslı isim olacaktır. Rakip hanesinde koşunun süratli geçecek olması nedeniyle sonlarda etkili gelmesini beklediğim yedi numaralı Ahber ikinci sıradan önereceğim isim. Daha sonra ilerleyen yaşına rağmen son kazandığı koşuyla tekrar performansını üst seviyeye çıkardığını gördüğüm üç numaralı Keleşan düzlüğü önde dönmesi halinde rakiplerine direnebilir. üçüncü sıradan önereceğim. altı yedi üç ekonomik kuponlar için önereceğim üç isim, ancak çizgi arkasına iki isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki dört numaralı Şahsekin. Bu safkan süratli giden koşularda düzlükte yaptığı etkili sprinte sonuca giden bir isim. Son koşusunu kesinlikle ölçü almıyorum. Muhakkak kuponlarınızda bulunsun. Ve son olarak da son yarışlarında sert rakiplerle mücadele ettiği için ve önde boş kalamadığı için performansını sergileyemeyen bir numaralı Harem Ağası Adem Ceylan idaresinde düzlüğü önde dönebilirse, eğer Keleşan'dan fazla pres yemezse kuponlarda bulunması gereken bir diğer isim olacaktır. Bugünün altıncı koşusu olan üç yaşlı Araplara ait Maiden mücadeleyle birinci altılı ganyanı sonlandırıyoruz. Ben bu koşuda dört safkana şablonumda yer verdim. Bunlardan ilki katılmış olduğu çim yarışında bu rakiplerinden çok farklı rakipler arasında başarılı bir üçüncülük elde eden, daha sonra start almış olduğu kum koşularında gücü nispetinde performanslar sergiledi ve kısa bir istirahat dönemi sonrası bu yarışın yapmış olduğu sekiz yüz elli beş nokta altı yirmi altı nokta dokuzluk işindeki görüntüsüyle yarışa hazır gireceğini gördüğüm altı numaralı Kunya'dan çok etkili bir performans bekliyorum. Benim ilk şans vereceğim isimdir. İstikrarlı yarışları sonrası yakalamış olduğu iyi durumu muntazam idmanları koruyan ve Kadir Tokaçoğlu idaresinde bu koşuya girecek olan sekiz numaralı Pınar Ağası ilk ciddi rakibi olacaktır. Daha sonra üçüncü sırada önereceğim isimse Start almış olduğu ilk yarışında başarılı bir ikincilik elde eden ve daha sonraki idmanlarında formunu biraz daha geliştirdiğini gördüğüm üç numaralı Döver Demir üçüncü sıradan önereceğim isim olup son olarak tatminkar yarışları sonrası iyi durumunu muntazam idmanlarıyla koruyan ve bu yarışın yapmış olduğu sekiz yüz elli altı nokta dört yirmi altı nokta sekiz işindeki iyi görüntüsüyle iki numaralı Can Arkadaş da kuponlarınızda bulunsun. altı sekiz üç iki birinci altının son ayağı için önereceğim isimler olacaktır. Günün yedinci koşusu olan üç yaş İngilizlere ait şartlı üç, dişilere ait iki bin iki yüz metre mesafeli koşuda ben ilk şansı bu yarışın yapmış olduğu altı yüz metrelik işindeki muhteşem görüntüsüyle otuz beş nokta altı yirmi iki nokta altılık işinde adeta ayakları yere değmeyen üç numaralı Unstoppable Force'u ilk şansı vermek istiyorum. Rakip hanesinde istikrarlı yarışlarıyla yakalamış olduğu iyi durumu muhafaza eden bir numaralı Moya Azra ilk ciddi rakip olacaktır. Bu rakiplerden so-, iki rakipten sonra son iki koşusuyla tekrar çıkışa geçmeye başladığını gördüğüm ve Vedat Abiş ile bu koşuya katılacak olan beş numaralı Northern Lakes kuponlarınızda bulunması gereken bir diğer isim olacak. üç bir beş ekonomik kuponlar için önereceğim üç isim ama çizgi arkasına iki isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki istikrarlı yarışları koşmasına rağmen son koşularında bir türlü pota önüne geçemeyen Nevzat Avcı idaresindeki yedi numaralı Fence Dancing Girl ve son koşularını ölçü almadım. Bugün etkili bir performans beklediğim dokuz numaralı Waterfall demek istiyorum. üç bir beş ekonomik kuponlar için yeterli gözükse de yedi ve dokuz yazarak bu ayağa geçebiliriz. Günün sekizinci koşusu olan kısa, iki yaş İngiliz'e ait kısa vade sekiz mücadelede arka arkaya kolay kazandığı yarışlar sonrası ilk kez çıkacağı Bursa pistinde de çok etkili koşmasını beklediğim dokuz numaralı No More Secret ilk şans vereceğim isimdir. İstanbul pistinde son çim yarışını kesinlikle ölçü almadım ve bu kez sevdiği pistte start alacak olan Vedat Abiş idaresindeki Saraliva Lontana en ciddi rakip olacaktır. beş bir ekonomik kuponlar için yeterli gözükse de son koşusunu ölçü almadım. Bu kez ideal pist ve mesafesinde start alacak olan Stormy günün sürprizini yapabilir. beş bir yeterli gözükse de iki numaralı Stormy'yi de kuponlarınıza yazmanızı öneriyorum. Günün beşinci ayı olan üç yukarı İngilizlere ait şartlı beş bin dört yüz metre kum koşusunda ise ben bu koşuyu biraz kalabalık tuttum. İlk şans vereceğim isim arka arkaya istikrarlı yarışlar koşan ve yine sevdiği pist ve mesafede start alacak olan üç numaralı Bay Nusret benim favori hanesinden önereceğim isim olacaktır. Rakip hanesinde yaklaşık yüz otuz günlük arasına rağmen bu koşuya iyi hazırlanan ve ayağına çabuk isim olan sekiz numaralı Tayzu Nevzat Avcı idaresinde ilk rakip olacak isim. Daha sonra son çim yarışını kesinlikle ölçü almadım.
Ön tarafta boş kalması halinde etkili olabilecek isimlerden biri olan beş numaralı Rütbesiz kuponlarınızda üçüncü sıradan önereceğim isim. Ve son olarak yarışın süratli gitmesinin lehine olduğunu gördüğüm, sonlarda etkili gelebilecek isim olan iki numaralı Gospodin demek istiyorum. üç, sekiz, beş, iki ekonomik kuponlar için önereceğim dört isim. Çizgi arkasında iki isim daha önermek istiyorum. Bunlardan iki ağır kilosuna rağmen grubun en seri ismi olan, yaklaşık yetmiş beş günlük bir araya giden ancak bu yarışın İzmir'de yapmış olduğu sekiz yüz kırk dokuz yirmi üç buçukluk işindeki görüntüsünü beğendiğim bir numaralı Like the Stars ve son koşusuyla çıkışa geçmeye başladığını gördüğüm, bugün etkili bir yarış beklediğim dört numaralı Gurme demek istiyorum. üç, sekiz, beş, iki ekonomik kuponlar için önereceğim dört isim, çizgi arkasına bir ve dört yazarak bu aya geçebiliriz. Ve günün son koşusu olan üç yaşlı Araplara ait Maiden mücadelede ise gün üzerindeki net bankom bu koşuda olacak. Bu isimse start almış olduğu Kumku yarışında be-, tatminkar bir performans sergileyen ancak daha sonra yapmış olduğu hazırlıklarında formunu çok geliştirdiğini gördüm. Özellikle bu yarışın yapmış olduğu altı yüz kırk nokta dokuz yirmi yedilik işindeki muazzam görüntüsüyle bir numaralı Bay Maraton benim gün özündeki bankom olacaktır. Siz yarışseverlere banko yazmanızı öneriyorum. Ve videonun sonunda kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar.